Güzel bir çilek reçeli yapalım. Çileklerimi temizleyip yıkayıp tencereme koyacağım. Şöyle üç kilo çileğim var. üç kilo da şeker kullanacağım. Şekeri önceden basıp kaynatmıyorum. Hemen ben çileklerimi doğruyorum. Şekerini de koyuyorum, kaynatıyorum. Misler gibi de çilek reçeli oluyor. Çileklerimin saplarını şöyle kestim. Güzelce de yıkıyorum. Büyük oldukları için doğrayacağım çileklerimi. Ufak olsa hiç doğramadan yapıyorum. Çileklerimi bir taraftan doğruyorum. Şöyle. Bir taraftan da temizliyorum ve yıkıyorum. Bol suda şöyle güzel güzel adam akıllı yıkansınlar ki dışarıda tozu, toprağı, pisliği gitsin. Çileklerimi güzelce temizledim, yıkadım, doğradım. üç kilo çileğim var. Burada da beş kilo şekerim var. üç kilosunu koyacağım. Kaynatmaya başlayacağım reçelimi. Şekerimi koydum. Şöyle bir çay bardağı da su koyuyorum. Dibi tutmasın. Hemen ocağa koyuyorum reçelimi. Reçelimi ocağa koydum. Kaynatmaya başlıyorum. Çayımı da demledim. Çileklerim kaynamaya başladı. Suyunu da saldı. Misler gibi pişsin bakalım şimdi reçelimiz. Çayım da demlendi. Hem reçelimizi yapalım hem çayımızı içelim. Şöyle ufak çileklerimden de ayırdım kahvemin yanına servis yapmaya. Ben çilekli böyle kahveyi servisini çok seviyorum. Yakıştırıyorum yani kahvenin yanına. Bunları dolaba kaldırıyorum. Reçelim de kaynamaya başlıyor. Reçelim kaynıyor. Gördüğünüz gibi suyunu saldı. Ne yapıyorum? Ocağı biraz kısıyorum. E tabi köpüklerini üzerinden alıyoruz. Şöyle köpüklerini alacağım.
Mis gibi reçel oluyor. Mis mis. Evin içine öyle bir güzel koku aldı ki anlatamam size. Köpükleri bir toplayalım bakalım. Bir tabağa alalım onları. Böyle güzel bir koku olamaz ya. Şahane koktu mutfak. Hep gene kendi yaptığın reçel. Güvenerek yiyebilirsin. Markettekilerin içinde ne var belli değil. Yani mecbur kalınca yiyoruz mu? Yiyoruz. Olmadı mı gene? Arada alıyoruz. Almıyoruz değil. Ama kendi reçelimiz oldu mu kesinlikle almam. Bu sene de çilek reçeliyle başladım. Artık ne meyve çıkarsa ondan reçel yaparım. Başladım mı da durmam. Öyle de bir huyum var. Kaynasın yine bir tarafta. Ocağı da biraz açalım. Çayım da neredeyse oldu. Şöyle kaynıyor güzel güzel. Böyle bir güzellik yok. Şu görüntüye bak. Bir de kokuyu duysanız mutfağımda, çilek kokusunu. Şahane kokuyor, şahane. Hep köpüğünü de alıyorum bir taraftan. Kaynarken.
Reçelim kaynıyor. Çayım da oldu. Şöyle bir tane şeker alıyorum. Keşke şekersiz içebilsem ama alışamadım. Çayımı da koyuyorum. Hem reçelimi kaynatıyorum, hem de çayımı içiyorum. Köpüğünü de hep alıyorum. Yani kaynadıkça köpük yapıyor, onu da alıyorum üstünden. Misler çift oldu. Reçelim, çayım. Köpüğü alalım. Mis mis. Tabii ki bu da mis. Missiz olmaz, çaysız olmaz, kahvesiz olmaz. Reçelim neredeyse oldu. Şöyle tabağa aldım. Biraz soğusun. Kıvamına bakacağım. Olduysa ocağı söndüreceğim. Şöyle bir kaşık limon suyu koyuyorum reçelimin tam pişeceği zaman, yani piştiği zaman diyelim, son dakikaları karıştırıyorum şöyle. Köpüğü tabii hep alıyoruz üstünden.
Harika bir reçel oldu. Harika. Şöyle arada tabağa koyuyorum. Bakıyorum bakalım kıvamı nasıl. Sıcakken anlaşılmadığı için az bir şey alıyorum. Bu ikinci alışım. Az önce aldım. Baktım kıvam daha olmamış. Kaynatmaya devam. Tekrar aldım. Şimdi şöyle bir donarsa, yani kıvamını alırsa soğudu mu tamamdır reçel. Reçelim oldu. Tam da istediğim kıvamda. Buraya tabağa koymuştum. Bak. Bu da hem de beş dakika öncesi. Bu fazla bile oldu bence. Hemen kapatalım. Şöyle sıcak sıcak kavanozlara dolduralım. Kapaklarını kapatalım. Mis mis. Misin misi. Reçellerim oldu. Kavanozlara da koydum. üç kilo çilek, üç kilo şekerden çıkan reçelim. Şöyle iki tane de ufak kavanozum. Burada da yarım kaldı bir kavanozum. Burada tenceremi ıslatıyorum. Yumuşasın, sabaha yıkarım artık. Yaptık yani. Gece gece reçelimiz de oldu. Ama çok da güzel oldu. Şuraya bakın. Kan kırmızı bir reçel oldu. Şöyle öne çekelim reçellerimizi. Sıcak sıcak kapadım onları.
Evet. Ufak kavanoz bulursam bunu da boşaltacağım. Evet. Misin mis gibi reçelleri. Şöyle tabağıma alıp salona gidiyorum. Orada bir de tadımını yapalım. Son videomuz olsun. Reçelim oldu. Şu renge bakın. Şu kıvama bakın. Tam istediğim kıvam. Ne duru ne koyu olmuş reçelim. İstediğim gibi oldu. Süper bir reçel. Tadımını da yapalım. Bismillah diyerek. Harika. Harika ötesi bir reçel olmuş. Cam gibi parlıyor. Ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun. Çilek reçelimden bize de afiyet olsun.